Merhaba, ben Hakan Özseven, İstikbal İHA Takımı takım kaptanıyım. Son uçuş testimizi gerçekleştiriyoruz. Bugün otuz Temmuz Cuma saat on iki buçuk. Atış yapalım.
Merhaba, ben Hakan Özseven. Karadeniz Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. İstikbal İHA Takımı takım kaptanlığını yapmaktayım.
Ben Erhan Buğra Özkaragöz, İstikbal Takımı tasarım sorumlusuyum.
Ben Canberk Nalbant, e, İstikbal İHA Takımı mekanik sorumlusuyum.
Kanat profillerinde rijitliği sağlamak için el yatırma üretim metoduyla ripler elde edildi ve kanatların çeşitli bölgelerine beşer adet ripler konuldu. Karbon fiber boru sayesinde kanatlara montajlandı ve silikon yapıştırıcı ile yapıştırıldı. Tasarım C N C makinesinde işlendi. Kalıplar zımparalandı. Kalıplara ince bir katman şeklinde macun sürüldü ve sulu zımparalama yapıldı. Kalıp yüzeylerine vernik atılıp tekrar zımparalandı. Arada bir katman daha oluşturmak için sealer uygulaması yapıldı. Sonrasında sıvı kalıp ayırıcı uygulandı. Elyaflar sarf malzeme ve lantarsorik kesildi. Lantarsorik montaj noktalarına konuldu. Vakum infüzyon üretim metodu yapıldı. Çıkan üretimler matkapla kesilip düzenlendi. İniş takımı ve motor montajlandı. Kanat profillerinde rijitliği sağlamak için el yatırma üretim metoduyla ripler elde edildi ve kanatların çeşitli bölgelerine beşer adet ripler konuldu. Karbon fiber boru sayesinde kanatlara montajlandı ve silikon yapıştırıcı ile yapıştırıldı.
Entegrasyon sürecinde çalıştım. Ee, uçuş kontrol kartı olarak PixHawk iki nokta dört nokta sekiz modülünü kullandık. Ee, uçağın ağırlık merkezine konumlandırıldı. Alt tarafta bulunan çift taraflı bantlar yardımıyla sabitlendi. Buradaki e, Darbe sönümleyicileriyle de e, sağlıklı bir veri almaya çalışıyoruz. E, receiver'ımız S-Bus modunda Radiolink A T dokuz S e, kumandasını kullanıyoruz. Telemetri modülü olarak X P'yi kullanıyoruz. E, şu an bilgisayarımızla bağlı. G P S modülü olarak Radiolink S E yüz modelini kullanıyoruz. E, açık havada on yedi uyduya kadar e, uydu sayısını görebiliyoruz. Servo bağlantılarımız main out bir, main out iki, main out üç, main out dörde takıldı. Main out üçte E S C'mizin, fırçasız motor kontrolcümüzün, e, bağlantısı mevcut. E, fırçasız motor kontrolcümüz, e, seksen amperlik bir E S C. Onun dışında akım kesicimiz konumlandırıldı. Akımı kesip tekrardan açabiliyoruz. E, sigortamız altmış amperlik cam sigorta kullanıldı. Pilimiz aynı şekilde uçağın ön kısmında konumlandırıldı. Ee, şu an uçağı switchliyorum. Uçağımız switchlendi. Kumanda yardımıyla servoları kontrol edeceğim. Arka kuyrukları kontrol ediyorum. Motor, motor çalıştırıyorum. Merhaba, ben Hakan Özseven. İstikbal takımı takım kaptanıyım. Ee, bugün sabit kanatımızın fail safe testini gerçekleştireceğiz. Ee, şu an bilgisayarda bağlıyız. X P üzerinden şifreli haberleşmemizi gerçekleştiriyoruz. Motorlara arm veriyorum. Gazını arttırıyorum. Kumandayı kapatıyorum. Uçağımız failsafe moduna girdi ve motorları durdurdu. Tamam.
İlk önce burada Raspberry Pi dördümüz var. Burada kameramız var. Burada da servo motorumuz var. Burada kodumuzda gerekli kütüphaneleri OpenCV kütüphaneden import ediyorum. Burada servo motoru tanımlıyorum. Burada görüntü işlemeye başlıyorum. Görüntü işleme kodu bu şekilde. Burada merkez uzaklığıyla kırmızı alanın merkezine olan uzaklığı çizdiren doğruyu çiziyorum. Burada uzunluğu ölçüyorum. Burada uzunluk sıfırdan küçükse data cycle on iki yap diyorum. Uzunluk elli, sıfır eşitse on iki yap, elliden küçükse üç yap diyorum. Bu şekilde hemen uygulamamıza geçelim.
Burada sürekli ölçülen uzunluk ölçüleri anlık olarak sürekli dönmekte. Servo motorumuzu elimize alalım. Servo motor hiçbir şey görmezken normal konumunda. Kırmızı alan yavaş yavaş aşağı inmekte. Kırmızı alanı şu an gördü ve uzunluk ölçmeye başladı. Ama bizim dikdörtgenin içine girdiğimiz zaman kodu çalıştırmasını istiyoruz. Daire geliyor. Kırmızı alan. Yaklaşıyor, yaklaşıyor. Yaklaştığı zaman, içine girdiği zaman kapak açılıyor, servonun kapağı. Top, şu an topu bıraktık. Tekrar alandan çıktığı zaman servo bırak kapağını kapatıyor ve yoluna devam ediyor.
İstikbal Takımı Kanat Dayanıklılık Testi.
Tam throttle işte.
Hocam ben bu iş takımına güvenmişim.
Merhaba, ben Hakan Özseven. İstikbal İHA Takımı takım kaptanıyım. Ee, İHA'mızın test uçuşları sırasında iki kez kırıma uğradık. Birinci kırım sonrasında İHA'mızı tamir edebildik. Ancak bugün yaşadığımız kırım sonucunda İHA'mız uç, uçamayacak hale gelmiştir. Bugün raporun son teslim tarihidir. otuz Temmuz Cuma. Ee, proje sürecinde bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz.